Manisa İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube ekipleri Şehzadeler, Akhisar ve Salihli ilçelerinde sahte içki üretmek amacıyla imalathane kurulduğu, bu ürünlerin piyasaya sürüleceği bilgisi üzerine çalışma başlattı. Ekiplerce yapılan çalışma sonucunda şüphelilerin sahte içki imalathanelerine eş zamanlı operasyon düzenlendi. Adreslerde yapılan aramalarda 6643 litre sahte içki ve imalatında kullanılan düzenekler ele geçirildi. Operasyon kapsamında gözaltına alınan 10 şüpheli hakkında adli işlem başlatıldı.